Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle YouTube'a bayağı bir ara vermiştim ama devam ettiremedim. Bilmiyorum yani çeyizlerim bir kısım babaannemlerdeydi, bir kısmı evdeydi. Yani kolileri açmak, getirip götürmek katlar arası biraz zor olduğu için ben de uğraşamadım. Çeyiz videosu çeken arkadaşları bu konuda gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten zor. Hani kolileri aç tekrardan, diz tekrardan yerleştir falan. O işler gerçekten çok zor. Ben günlük vloglar çekmeye başlamak istiyorum aslında ama bir türlü kendimde o cesareti bulamıyorum. Bu arada evlendim. 11 Temmuz'da düğünümüz oldu. Şu an 18 Aralık. Yani tahmini 6 ay falan hemen hemen oldu gibi. Öncelikle günlük vloglarımı evde çekmeyi planlıyorum aslında. Çünkü uzun zamandır evdeyim. Sürekli evde çekilen günlük vlogları çok beğeniyorum. Birkaç tane ilham aldığım YouTuber var. Onlar gibi çekmeyi düşünüyorum aslında. Bilmiyorum yani süreç nasıl gidecek hiç <laughs> bilmediğim için biraz bir telefonla çekimler yapmaya devam etmek istiyorum. İlerleyen zamanlarda abone sayım artarsa ve devam etmek istersem gerçekten kamerayı alıp yani ses falan her şeyi iyileştirmeye çalışacağım. Öncelikle biraz bir ışıklandırma falan yaptım aslında ama yeterli mi değil mi bilmiyorum. Yine de ilerleyen zamanlarda bakacağım. Şimdi size bugün yapacaklarımdan bahsedeyim. Öncelikle kabak spagetti yapmayı düşünüyorum. Günlük yemek olarak tabii eşim sevmiyor ama ona da başka bir şeyler hazırladım zaten. Kabak spagetti yapacağım. Oradan bir BİM'e uğrayalım hepimiz beraber. Bir de ilerleyen zamanlarda göreceğiz artık. Bakalım neler olacak. Böyle günlük vlogları nasıl çekeceğimi de tam olarak bilmiyorum. Aslında tek başıma evdeyim. Eve de alıştım gibi gibi. Yani videoları da çekmek istiyor gibiyim de değil gibiyim de. Böyle arada derede bir yerdeyim. Aslında bir cesaret gelse çekebileceğim de. Bilmiyorum. Neyse. Hadi markete gidelim o zaman. Öncelikle bir markete girdim. BİM'de pek bir şey yoktu ve çok kalabalıktı. O yüzden A101'e gittim. Bir şeyler aldım şöyle. Eve gidince göstereceğim size. Öncelikle şöyle size A101'den aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir paket şeklinde.
Akşam yemek için bir tane yoğurt aldım. Fiş de buradan çıktı. 3 tane Ankara'nın çubuk makarnasından aldım. Şöyle. Bir tane Oreo aldım. İndirime girmişti. Bir tane çöp poşeti aldım. Jumbo boy çöp torbası. Bu da yeni gelmişti herhalde. Normalde sebzeli noodle falan yapmayı çok seviyorum. O yüzden bir tane de noodle aldım. Diğer noodle'ları pek sevmiyorum. Bunu tavuklu, sebzeli falan yapınca gayet güzel oluyor. Makinenin tuzu bitmişti. Makine tuzu aldım. Şöyle bir yumuşatıcı vardı. Kokusu çok güzel. Çok beğendim. İnşallah güzel çıkar. Bir de yumuşatıcı aldım. CP'nin, GP'nin <laughs> artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum ama piliçlerinden aldım. Az önce bir YouTuber'ı izliyordum da onu da gördüm. Tadı çok güzeldi. De çok övdü. Yani sabah onu da izlerken gördüm. Güzeldi. Şöyle Süper Fresh'in tostunu aldım. Kahvaltı yapmak istemediğim zamanlarda sadece bunu tost makinesine atıyorum. Tek başıma olunca bunlardan yiyorum. İyi oluyor. Bir tane de bundan almıştım işte. Bu kadar. Buna birazcık tuz da ektim. Şöyle karıştırdım. Son pişmiş hali böyle. Yani bir köşesi azıcık böyle hafif yanar gibi oldu da aslında bence daha da güzelleşti. Ben normalde de zaten böyle bayağı bir bekletiyorum. Bunu hemen yan tarafa alıyorum. Bu biraz kalsın. Sonra başka bir tava çıkartıyorum. Bunun için de sos hazırlayacağım. Buna çok azıcık şöyle bir zeytinyağı döküyorum.
Hemen ardından sarımsak koyacağım. Şöyle biraz sarımsak kokusu çıksın. Ben kışın böyle bayağı yüklü miktarda bize sarımsak gelmişti. Bunların hepsini çıkartıp böyle buzluğa attım. Tek tek çıkartıp böyle yemeğe koyuyorum. Çok kolay ve güzel oluyor bence. Bunu acaba biraz büyük mü koysam, küçük mü? İki parça da koyabilirim aslında da. Neyse, şu orta boy iyiymiş. Çok da sarımsak kokmasın. Şöyle küçük bir kesme tahtası çıkartayım. Şuradan ben şu sarımsağı keseyim. Çok da küçük küçük olmasına gerek yok. Kokusunu verse, tadını verse yeter. Ben böyle sarımsağı çiğ bile yutabilirim resmen. O kadar çok seviyorum ki her şeye koymak istiyorum sürekli. Eşim de pek sevmiyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle hafif küçük küçük parçalara böldüm. Normalde sarımsak ezicim var aslında. Onu kullanıyorum ama şu dondurucudan çıkardığım sarımsaklar için oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Yağ ısındı. Şöyle birazcık şunları bir hemen karıştırayım. En azından birazcık soğanın, sarımsağın kokusu çıksın. Bir tane domates rendelemiştim. Onu da atıyorum içine. Çok hafif de birazcık tuz atıyorum. Şöyle birazcık pul biber de döküyorum. Bu arada baharatlıklarımın güzelliği şöyle göstereyim. Şuradan hemen böyle bir açma yeri var. Şöyle büyük hazneli yeri var. Görünüyor mu bilmiyorum da bayağı da baharat olmuş. Şurada küçük de bir dökme yeri var ama orayı atladım mı? Evet. Kapanmış. Bunları da Trendyol'dan almıştım.
Şu domateslerim de hafiften pişti gibi. Şöyle kavanozlarımı açayım. Küçük bir tatlı kaşığıyla. Şöyle birazcık domates salçası. Biraz da ev yapımı bir salça var. Bu ev yapımı salçadan da koyuyorum biraz. Ya ben de salçayı çok severim aslında ama biraz daha mı koysam? Biraz daha koyalım. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz bu sosa. Tamamen şey gibi, makarna sosu gibi düşünebilirsiniz. Sadece makarnanın biraz daha sağlıklı hali. Yani kabağı pek sevmiyorum aslında. Kabağı sevmek için çeşitli yollar deniyorum. Yani bana resmen kabağı sevdirdi bu tarif. Daha öncesinden birkaç kere daha yaptım. Gerçi diyette olanlar için de çok iyi. Daha yağ oranını azaltarak da yapabilirler aslında ama şuna birazcık da sıcak su ekliyorum. Sos böyle birazcık pişsin. Altını kısıyorum. Piştikten sonra ikisini buluşturuyorum ve sofrayı hazırlamaya geçiyoruz. Şöyle dünden kalan birazcık makarnaydı, tavuğum vardı. Onları da hemen şöyle mikrodalgaya atalım. Benim yemeğim çıkacağı zaman onu da ısıtırız diyecektim. Lafım yarıda kalmış. Şu sos bence hazır. Bayağı bir çünkü şey oldu. Hemen şu tavaların yerlerini değiştiriyorum. Biraz kameranın açısını değiştirelim şöyle. Şimdi bunun altını açıyorum. Ve sosumuzla makarnayı buluşturuyoruz. Yani tarif tamamen size kalmış. Nasıl seviyorsanız sarımsağı azaltabilirsiniz, çıkartabilirsiniz, hiç koymayabilirsiniz. Yani tamamen makarna sosunuzu nasıl hazırlıyorsanız öyle de hazırlayabilirsiniz ama bence sarımsak apayrı bir lezzet veriyor girdiği her yemeğe. O yüzden ben sarımsağı çok yakıştırıyorum her şeye. Ki zaten başı başına doğal bir antibiyotik. Pek ilaç kullanmayan bir insan olarak.
Bari doğal antibiyotiğimiz eksik olmasın. Birazcık böyle bunu böyle ısınmasını bekliyorum. Hemen sonra masayı hazırlamaya geçiyoruz. Sarımsaklarımızı kaldırayım. Şöyle çekmeyi unutmuşum ama dünden bayağı dünden miydi? Birazcık salatamız var. Şimdi böyle soframız hazır. Benim kabak spagettim. Şimdi yemeği şöyle. Bize afiyet olsun.
Projesinin iki yarısını bulmak işin kolay kısmı. Mavi Dom'u hesaba kattın mı?
Bu yüzden Kilometrelerce yıpratan
Senin hiç şansın yok.
Tahmin edin ne yapıyorum? Tabii ki de şu bir aralar, tabii TikTok hesabım yok ama bir aralar TikTok'ta çok meşhur olan bir labneli biber tarifi vardı da. Onu bir kere bir tane denedim. Tadını çok beğendim. O yüzden tekrar yapmaya karar verdim. Çünkü uzun zamandır sanki canım onu istiyor gibi. Böyle bir değişik yani. İnsanın canı da <laughs> bunu çekmez herhalde ama çekiyor işte, ne yapalım. Şöyle birazcık şu labneden alıyoruz. Çok mu oldu? Çok oldu gibi. Gel gel gel. Şöyle yarıp da koyabiliriz aslında. Pek bir şey fark etmez zaten. İçine birazcık labne sürüyoruz. Bunu tamamını yediriyorum neredeyse. Gerçi zaten bunu cipsle içinden itince daha da kolay oluyor. Ha, şansı açık geldi. Şöyle. Bir tane de kırmızı bibere deneyeceğim bu defa. Saçma sapan bir tarif ve hazır. İnsanın canı da bunu çekmez yani ama işte. Şöyle. Yasak elma başladı. İçeride yasak elma başladı. Ben onu izlemeye giderken siz de videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Vloglarımın devamının gelmesini istiyorsanız ve ne tür şeyler yapmamı istiyorsanız bana mesaj olarak atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere.